Evet, bok yavruları, cahil, eğitimsiz, sevimsiz piç kuruları, kimsenin sevmediği şeyler. Bu videoda Mısır'ın uzay gemilerinden bahsedeceğim ama Afrika'daki Mısır'ın uzay gemilerinden bahsedeceğim. Tamam mı? Şimdi aslında bu videoyu birkaç önce yaptıydım da hafıza probleminden dolayı sildim. Sonra yapmaktan erteledim. Neyse. <coughs> O yüzden şimdi devam ediyorum videoya. Aslında piramit füzeler vardı ama piramit füzeler Afrikalı Mısır, Afrika'daki Mısır'a ait değildi. Mezopotamya'da yapılmıştı. Mezopotamya'nın o aşağı yeri ilk Mısır deniliyordu oraya ve bu piramit füzeler de Mezopotamya'da ortaya çıkmış ki Avustralya'ya göç de ilk burada bu füzelerle yapılmıştı Avustralya'ya göç. Şimdi Af- Mısır, Afrika'daki Mısır sonradan var oluyor gibi bir şey denilir e, diyebilirim sanırım, bilmiyorum. Afrika'nın, Mısır'ın e, piramit füzeler Afrika'da Mısır yapılmamıştı. Biz bir ara malum ben Afrika'da Firavun, Afro okunuyorum ben oluyorum bir şey herhalde. Büyük lider, büyük adamım yani. <coughs> Biz e, yine piramit füzeler yapacaktık ki gaza ihtiyacımız vardı. Şimdi şey var, o Mezopotamya'da gaz e, maden halindeydi yani bir maden şeklinde elde etmiştik Mezopotamya'daki gazı. Orada bir rezerv vardı, oradan gaz çıkıyordu. Biz o gazlar sayesinde o piramit füzeleri yapabilmiştik. Mezopotamya'da yaptık. Şimdi Afrika'da bu Afrika'daki Mısır'da böyle gaz rezervi yoktu, bulamamıştık. Bu yüzden biz de gübreden, yani insan bokundan ve hayvan boklarından, bunlardan gaz elde edip depolamaya başlamıştık ki amacımız yine piramit füze benzeri bir şey yapacaktık ki bu piramit füzelerin de içine binilebiliyor yani, öyle füzeler bunlar. <coughs> Ki ben Mezopotamya'da yaptığım piramit füzeleri en daşşaklı, en büyük, en <laughs> füze. Neyse. Ama sonradan vazgeçiyorum. Ee, vazgeçiyoruz. Diyorum ki kozak derilerinden uzay gemisi yapalım, gazla uğraşmayalım diyor, diyorum. Ve kozak derisinden biz Mısır'da, Afrika'daki Mısır'da uzay gemisi yapıyoruz. Bu kozak derisinden yapılan uzay gemileri sanırım çıkartabildiğim kadarıyla şöyle yapılıyor. Kozak derisini soyup kuruttuktan sonra bu kozak derisine mıknatısını dayayınca çok güçlü bir itiş, bayağı yüksek bir itiş gücü oluyor. Bu kozak derisine özel bir şey sanırım. Hayvanların derilerinden bu kadar olmuyor yani. Anladınız mı? Bu yüzden biz aslında Afrika'daki Mısır'da kozak derilerinden uzay gemisi yapmaya başladık. Bu uzay gemileri de gayet e, şeye göre gayet iyi uzay gemileridir. <coughs> Yani piramit füzeler Afrika'daki Mısır'a ait değildirler.
Az kalsın kupon yatacaktı. Ananı ama. <laughs> Şimdi evet, e, yine ben orada e, bu gazla, çünkü biz bok gazlarını depoluyorduk. Yine piramit füze yapacaktık Afrika'daki Mısır'da ama vazgeçtim. Ve kozalak derisinden yapma kararı alıp yapmaya başlıyoruz. E, kozalak derilerinden böylelikle Mısır'da uzay gemisi oluyor. <clears throat> Yani mesela ne, <coughs> İngilizler hani o ben ikinci Abdülmecit falan döneminde falan falan Abdülaziz Abdülmecit döneminde ikinci Abdülmecit Mısır'a gidip o kumları kazımak istiyor ama işte o kumların altından benim o kozalak derilerinden yaptığım uzay gemileri çıkabilir. Tabi ölmüş kozalağın derilerini de kullanabiliyor olabilir. Benim orada mumyacılar vardı. Biz hani gebermişleri zaten icaplarına bağlı <laughs> gebermişleri yoğuruyoruz ki doktor bilgimiz de gelişiyor bu sayede. Yani mumyacılar da bana çalışıyordu orada. Anladın mı? E ama ölmüş, muhtemelen ölmüştür ya da <coughs> sırf e, kozalak derisi elde etmek için yoktan savaşta çıkartmış olabilir. <laughs> Ay, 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 yakaladım ha. <coughs> Bilmiyorum ya, öyle anladınız mı? Ama sonradan şöyle bir şey diyor ki ki burada Afrikalıların, siyahilerin, siyahilerdeki yamyamlık ne demek, nasıl başladı bunu da anlatacağım. Diyorum ki sonradan siyahilerin derisi normalde pigmentsiz oluyor. E biz siyahilerin derilerinden uzay gemisi yaparsak bu uzay gemisine zaman dilimi atlatmak çok kolay olur. Çünkü normalde uzay gemisine zaman dilimi atlatmak için e, <coughs> bulutlu bir gezegenin o yukarılarda bunu belli bir hızda sürmek, yatay olarak ilerletmek gerekiyordu. Ama siyahilerin derisinden yapacağım uzay gemisi bize çok daha fazla güç verecekti. Böyle bu uzay gemileri daha e, gelişmiş adledilecekti, sayılacaktı. E sonrasında siyahilerin derilerinden de uzay gemileri yapmaya başlıyoruz. Ama siyahilerin derilerinden yapma uzayımızın nedeni de ekstradan odur. E, siyahilerin normalde siyahilerin derileri pigmentsiz olmalı ve bu da zaman dilimi atlamaya sağlaması gerekirdi. E, uzay gemi koskoca <coughs> uzay gemileri denmiyor. Zaman dilimi atlatmak da kolay değil. Yani ya bulutlu bir gezegeni yatay olarak göreceksin ya da parçacık silahıyla vurmak gerekiyor. Yani böyle teknolojiyle de zaman dilimi atlanabiliyor. Ama siyahilerin derilerinden yapacağımız uzay gemileri bizi ekstra bir güçlü yapacaktı. O yüzden sonradan siyahilerin derilerinden de uzay gemisi yapmaya başladık. Peki yamyamlık olayı nedir? Yamyam aslı şuna bağlıdır. Şimdi bu siyahi derilerini kurutup yedikten sonra malum ben nasıl zaman dilimi atlama yöntemlerini saymıştım. Bir tanesi bir toz vardı. Bu toz da atlanabiliyordu ama bu toz da gazlardan oluşuyordu. Yani gezegenin çekirdeğinde bulunan bir gaz var. Bir alan o gaz. O, o gaz depolanıp toz haline getirilebiliyor. Böylelikle bu toz kullanınca kişiler zaman dilimi atlayabiliyordu. E bu zaman gazları da zaman parçacıklarını, partiküllerini, zaman partiküllerini, zaman dalgalarını hapsediyordu.
Yani burada fikir şuydu. Siyahinin derilerini yersek bir zaman dilimi atlayabilir miyiz fikir. Şimdi bu buna şöyle bir şey diyeceğim sanırım, emin olmamakla birlikte. Normalde soyup siyahilerin derilerini soyup bunu yiyince uzay e, zaman dilimi atlayamıyorsun. Ama bu siyahilerin derisini uzaya çıkarttıktan sonra gezegene indirip o zaman yersen sanırım o zaman zaman dilimi atlanabiliyordu. E, böyle bir şey vardı siyahinin yerine. Bu da siyahilerde yamyamlık, o, bu yani yamyamlık. <coughs> Yamyamlık buradan gelmektedir. <coughs> Anladınız mı? <coughs> E, buradan türedi yamyamlık. Bu olaylardan sonra. E, benim siyah derilerini yemekle ilgili de böyle bir şeydi o sanırım. Yani normalde siyahın derisini yiyince atlayamıyor ama bu deriyi uzaya çıkartıp uzayda sürtünce bu deriyi sonra yersen o zaman atlayabiliyorsun zaman dilimi. Sanırım böyle bir şeydi. E, bu da aslında bu da siyahilerde yamyamlık meselelerini başlattı ki muhtemelen siyahiler kendi kendini yemek yerine başkaları siyahileri bu yüzden <laughs> yememeye başlamışlardır. Yani aslında yamyam olan burada yine siyahiler olmamış oluyor ama anladınız mı? Bu, bu olaylar, bu inceleme ve geliştirme ve çalışmalar sonucunda yamyamlık diye kavramlar ortaya atılıyor ama bu yamyamlık aslında bunu kastediyordu. Buradan türedi yani. Buradan sonra o yamyamlık şey oldu sanırım. Yani buradan çıkma o şey. <coughs> Ee, evet, Afrika'daki Mısır'ın uzay gemileri kozalak derilerinden yapılmadır. Piramit füzeler Mezopotamya'ya aittir. Mezopotamya'nın aşağısı ilk Mısır dediğimiz bir yer var sanırım. Oraya aittirler. Avustralya'ya ilk göçte Mezopotamya'da piramit füzelerle yapılmıştır. E, sonrasında biz, ben Afrika'da yine bilmiyorum Framın Muramın neyse artık. E, Afrika'daki Mısır'da takılıyorduk ve gaz elde etmek için bok depolayıp boklardan gaz elde etmeyi başarabiliyorduk. Ama <clears throat> sonra vazgeçtik. E, çünkü Mezopotamya'da değil mi rezerv vardı, gaz rezervi. O sayede biz o piramit füzeleri yapabildik ama Mısır'da bulamadıydık. Biz de kozalak derilerini soyarak uzay gemileri yapmaya başladık. İşe de yaradı. İşte sonradan dedik siyahilerin derilerinden yapalım dedik işte yapalım ne olacak. E, haliyle siyahilerin derisinden yapılmış uzay gemileri daha kabiliyetli olacaktı. Çünkü bu, deri, bu <clears throat> uzay gemileri zaman dilimi atlatmak mümkün olabilecekti. E, bu siyahilerin derileri olayı budur. <clears throat> Anladınız mı? E, E, teknik olarak Mısır'daki o gelişmiş e, siyahi derilerinden yapılan da, e, da normal derilerden yapılan uzay gemileri de haliyle orada benim hisselerim, haklarım, mallarım vardır. <coughs> Altlarını çizeyim yani. <clears throat> <coughs> Durum bu şekilde ilerliyor. Ee, evet şey kısmına doğru yani C I A'nin derileri uzay gemisinin daha iyi zaman dilimi atlatmaya yarıyor. Ama şöyle bir durum vardı. Şimdi malum bu durumda hani zaman dilimi atlamak için ya uçakla bulutlu bölgelerde gitmek gerekiyor oralardan bir yerde ya da birinin ki şeyde yani Reptilian galaksisinde işte kertenkeleler gezegen çekirdeğinden o gazları depolayıp getiriyordu. Onu toz haline getirdiğimiz için öyle oluyordu. E burada aileyle <clears throat> e, <clears throat> zaman dilimi atlamak için de e, siyahların derilerini yemeye dair bir şeyler denmeye başladı. Ama işte tam olarak o öyle değildi. O siyahın derisini uzayda uzaya çıkardıktan sonra yemek yersen oluyordu sanırım. Öyle bir şeydi. Konuda da böyle bir şeyler diyebilirim ama emin olmakla birlikte. E, durum bu yani. E, Mısır'ın uzay gemileri kozak derilerinden yapılmıştır. E, piramit füzeler Mezopotamya'ya aittirler. <coughs> E, Mısır'ın uzay gemisi başlığı altında anlatacağım durumu. E, yani bunları tabii çöllerin altına mı sakladık? Olabilir. E, olabilir yani bu uzay gemilerini çöllerin altına saklamış olabiliriz.
Şşt, sinek mi kaldı? Onun bir faydası yok ki.
E, durum budur yani. Mısır'ın uzay gemileri de budur. E, piramit füzeler Afrika Mısır'ı değil, ilk Mısır yani Mezopotamya'da yapılmışlardır. Orada da gaz rezervi vardı. Avustralya'da ilk keşfi burada olmuştur. Ee, bu konuda Mısır'ın uzay gemilerine dair ilk şey bu değil ama hala bu uzay gemileri dünyada yapıldıydılar. Ee, ama dediğim gibi kozak derilerinden de iyi uzay gemileri oluyor. Siyahilerinkinden de ekstra iyi uzay gemileri oluyor. Durum bu yani. Dediğim gibi muhtemelen orada deriyi nasıl elde ediyordum? Oh. Yani ya ölmüşlerden alıyor olabilirim ya da dediğim gibi yoktan yana bir şeye bahaneleri savaşta çıkartıyor olabilirim. Ben bilmiyorum, emin değilim yani oradan. <laughs> Ya da para karşılığında birbirlerini öldürtüp öyle derilerini elde ediyor olabilirim. Biliyorum yani yöntemlerim var benim de yani. Benim de yöntem çok. <coughs> Benim mumyacılar sayesinde ekstra bir yani mumyacılar getiriyor deriyi, anladınız mı? Öyle değil. <laughs> Yani bu durumda işte uzay gemisi yapma aslında kolay bir şeydir. Hiç zor değildir. Kolay, en kolayı sanırım işte kozak derilerinden olan yani gazlı piramit füzeleri var ama hem yapımı daha zor piramit füzelerinin hem de e, ıvır zıvır ama kozak derisinden öyle değil. Bu durumda sanırım en kolayı, en kolayı kozak derilerinden yapılan diyebileceğim sanırım ya da en işlevsel ki hani siyahilerin derilerinden dolayı da en işlevsel olabilen o olur yani, anladınız mı? Yoksa dediğim gibi uzay gemisini zaman dilimi atlatmak için ya bulutlu bir gezegene ihtiyacı oluyor ya da parçacık silahıyla o uzay gemisinin vurulması gerekiyor gibi bir şey diyeyim.
Ee, durum bu. <clears throat> Mısır'daki, Afrika'daki Mısır'daki yap, uzay gemisi budur. Kozalak derilerinden yapılan uzay gemileridir onlar. Ee, piramit füzeler Mezopotamya'ya aittir. Buna belki bir video daha yaparım. Orada hikayeler olabilir. Değil mi? Firavunum, Muravunum, Tahlömen, Avala, Avala. Alacak mı? Vesaire vesaire.